Tamam, bomba gibiyiz, harikayız. Hazıra karşı tabii ki de değilim ama 30 tane hazır kullanmaya da karşıyım yani. Anlatabiliyor muyum?
Herkes mutfağına giriyor. Bakalım kendi mutfağı nasılmış.
Kaşarını bile rendelenmiş almış yani. Aa, ben havuç rendeliyorum. Bunun rendelenmişini ben de bulabilirdim. Ben zaten şu an yemekte kasıldım. Ben sofraya geçtim mi neler söyleyeceğimi zaten şey yaparsın yani.
Mısırı haşlamadınız herhalde, konserve kullandınız.
Mısırı tarladan topladım sizin için. Yani siz çorba yapmadınız Sevdiye Hanım zaten.
Muhteşem el açmasını sabırsızlıkla bekliyorum. Ara sıcak tabağı olmadığının farkındasınız umarım.
İtalya, Fransa.
Sizi ne güzel vizesiz gezdiriyorum işte.
Yıl olmuş 2022, gül böreği ne alaka?
Kuyruk acısıyla oturdunuz bugün sofraya.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın TV8'de.